Evet, şimdi kadın doktoruna geldim. CTG'ye bağladılar. Şimdi bekliyordum. Bakalım. Yarım saat şimdi burada uzanmam lazım. İnşallah sesim geliyordur. Doktorundan eve geldim. Hemen böyle bir elbise giydim. Altıma da mayomu giydim. Şimdi çocuklarla beraber yüzmeye gideceğiz. Bugün hava çok sıcak, 28 derece. Güya bulutluydu ama bayağı da güneş var yani. Dediğim gibi yüzmeye gideceğiz. Bugün orada geçireceğiz günümüzü. Evet, kadın doktorundan da her şey yolundaydı maşallah. Bebişim bayağı kilo almış, büyümüş. Doğum pozisyonuna geçmiş. Yani her şey normaldi, yer yerinde. Allah'a şükürler olsun. Şimdi ben çocukları da giydireceğim. Ondan sonra direkt zaten yola çıkacağız. Evet, bugün havuza gittik. Doktor terminlerimizden sonra. Şimdi havuzdan çıktık. Saat şu an 6.30'a geliyor. Ve tabii ki karnımız acıktı. Bu saatte evde yemek yapasım yok. Ben hazır bir şeyler alacağız. Çocukların evet canı hamburger çekmiş. Onlara istediklerini alacağız. Ben kendime yine balık burgeri alacağım. Öyle yani şimdi istikamet önce Burger King'e, oradan da zaten eve geçeceğiz. Evde yiyeceğiz. Evet, yüzmeden çıktık şu an. Yemek yemeye geldik çarşıya. Bugün kapalı havuza gittik. Bayağı eğlendik. Değil mi bu işim? Böyle bir tuvalete geldik. Şimdi kayıp biliyorum. Neyse. Evet, yemeğimizi de yedik. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Çatıya çıktık. Alo. <laughs> Arkamda kaldın, görünmüyorsun. Evet. Ertesi günün akşamından merhaba. Ben şimdi mutfağa girişeceğim. Yemek yapacağım. Dün yemek yemeye gittik biliyorsunuz. Güzeldi. Değişik bir pizzaydı. Ama ben pizzayı çıtır çıtır seviyorum ve dünkü yediğimiz pizza böyle poğaça hamuru gibi pufuduk pufuduktu yani. Ama tadı güzeldi. Bu arada buramı demin kaşıdım. Hemencecik kızardı. Ve ben öğlen uykusundan uyandım. Çocuklarla oyun falan oynadım. Şimdi de akşam yemeğine girişeceğim. Bugün akşam yemeğimi sizlere çekmek istedim. Çünkü değişik bir yemek yapacağım. Birçoğunuz belki bilmiyordur bile.
Hadi yemeğe başlayalım. Evet, şimdi tencereme su koydum ve burada biraz döküldü. Bir bardak kinoam var. Bir bardak kinoamı, yani bir fincan daha doğrusu, içine dökeceğim kaynadıktan sonra. Zebzelerimde biber, havuç ve patlıcan ve bu. Yani normalde makarna sosu bu, domates sosu. Fesleğenli soğanı, ama ben bunu şeyde kullanacağım. Kinoa tavamda. Şimdi büyük bir tava alacağım. Bunları hepsini doğrayacağım, içine koyacağım ve biraz yumuşamasını bekleyeceğim. Yani kavuracağım yumuşayıncaya kadar. Evet, şimdi bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı döktüm. Ocağımın altını açtım. Şimdi küçültmüş olduğum zebzelerimi dökeceğim ve güzelce kavuracağım bunları. Evet, zebzelerimi şu an 15 dakika kavurdum ve bayağı iyi görünüyor. Kinoam da kaynamak üzere. Şimdi biraz bu sostan dökeceğim. Bismillah. Şöyle. Sosumu da döktüm. Şimdi karıştırdım. Baharatını birazdan atacağım. Önce biraz daha kavrulmasını bekleyeceğim. Altını da kıstım, ikiye getirdim. Evet, sebzelerimi de baharatladım. Bir çay kaşığı tatlı toz biber, karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker. Bu kadar. Ve şimdi kültüre atmış olduğum taze soğanım vardı. Onu dökeceğim. Taze yeşil soğan. Fazla gelmişti. Doğrayıp kültüre atmıştım. Böyle. Bunu da şimdi karıştıracağım. Gerçekten tadına da baktım. Mükemmel oldu. Bu arada kinoam da oldu. 5 dakika dinlendireceğim. Onu da sonra sudan, yani süzüp makarna gibi bunun içine atacağım. Ve bu kadar. Şimdi kinoamı döküyorum. Bu zaten böyle lapa gibi oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir karıştıracağım. Evet, şimdi güzelce karıştıracağım. İnanılmaz tatlı kokuyor. Yani mutlaka deneyin derim. Birazdan zaten tadına da bakacağım. Gerçekten mükemmel duruyor.
Mis gibi de koktu. Şöyle bir karıştırayım. Bir paket komple sosunu döktüm ben. Çünkü yoksa az geliyor. Yani mutlaka bir paket komple dökün. Böyle karıştıracağız. İsteyen servis ederken üstüne avokado da döküp servis edebilir. Ama ben avokado koymadan yiyeceğiz. Yani biz. Bilmiyorum, belki eşim de avokado isteyebilir. Evet. Bulgur pilavı gibi görünüyor. Valla mis gibi de koktu. Şimdi tadına tuzuna bakayım. Tekrardan bir baharatlamam gerekiyor mu? Evet, şöyle bir kaşık aldım ve şimdi bir kaşık aldım ve deneyeceğim. Zaten tadı kısır gibi böyle. Çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Evet, demin dışarı çıktık. Biraz dolaştık ettik. Şimdi canımız dondurma istedi.
Açıyorsun ama şakacıktan.
McDonald's'e geldik.
Ben de sıra.
Eşim içeri girdi. Kuyruk çok uzundu.
Sen gerçekten patatesin oradan olmaz.
İçeriye girip aldı mı daha hızlı olduğu için eşim içeri girdi şimdi. Dondurma alacak bize.
Hayır, sen de yapamazsın.
Evet, çocuklar da arkada.
Ama benim çantamın suçu benim.
Herhalde tartışıyorlar. Ondan sonra eve gideceğiz. Zaten saat 8.30.
Bak normalde böyle iz çıkarmıyor ama sen de çıkarmış.
Biraz dinleniriz, otururuz. Film falan izleriz. Pazar günü bu arada bugün. Bugünümüz de böyle geçmiş olur.
Hayır, çıkarmadı.
Sabahtan beri sarma sardım. Dün kayınvalidemin eski komşusuna gittik.
Dokunamazsın elimden.
Orada yaprak topladılar. Ben de taze yaprak hemen küflendiği için hemencecik bugün iç hazırladım, sardım. Midem kalka kalka <laughs> sardım hepsini. Böyle büyük bir teş çıktı. Onları da poşetleyip kültüre attım. Birazını da pişirdim. Yedik akşam yemeği olarak. Ondan sonra eşim işten geldi.
Bu lafın elini
Yedik. Dışarı çıktık. Dolaştık ettik falan. Şimdi dediğim gibi dondurma alıp eve gideceğiz. Dinleniriz. Böyle geçti günümüz. Bu arada yarın pazartesi günü ve yarın 35 derece ve biz yarın yüzmeye gideceğiz.
lafı
Allah izin verirse yine.
yapmıyor.
Ertesi gün oldu yine. Ben böyle hazırlandım. Havuza gideceğiz. Çocukları hazırladım. Tabii ki güneş kremimizi sürdük. Ponilerimi de böyle iç içe bağladım. Çünkü yüzerken gerçekten İyi olmuyor. Hep gözümün önüne geliyor. Şimdi ben yine böyle kıvaklı, bu sefer kaymaklı yoğurdum var. Normal yoğurdum kalmadı. Böyle meyveli falan bize yoğurt hazırlayacağım. Yulaflı yoğurt eşimle beraber gitmeden yiyelim diye. Eşim de gelmek üzeredir. Saat 2'ye geliyor. Bir de böyle atıştırmalıklar hazırladım yine. Havuz için gitmeden su alacağız. İçecek sular. Evet. Şimdi ben yoğurdumu hazırlayayım. Sana bitmiş halini tekrardan göstertirim. Evet, bu da yulaflı yoğurdumuz. Bu sefer de orman meyveleriyle yaptım. Biraz da üzüm serpiştirdim.